Merhaba arkadaşlar, Oha Diyorum kanalına hoş geldiniz. Ben Yiğit. Bugün sizlere Minecraft Pocket Edition'da kilitli kapı yaptırmayı göstereceğim. İcadı 2 bu. Birinci icadımız şu karşıda gördüğünüz. Birinci icadı açıklamalar bölümünde bulabilirsiniz. İlk olarak burada bir kapımız var. Ben bunu tabloları kilitledim. Önce nasıl yapıldığını göstereyim. Bu arada boşluk var. Buraya suyumuzu bırakıyoruz. Buraya 1 sent. Ben parolamı 1-3 yaptım. Buraya 3 tane bırakacağım. 2, 3. Ve kapımız açılıyor. İçeride diamondlarımız ve goldlarımız var. Ben size bunun nasıl yapıldığını göstereyim. Sistemini göstereyim öncelikle. Önce şu suyu bir yok edelim. Bunları da kıralım. Bunu 3 yapmıştım çünkü. Bunu 1 yapmıştım. Evet arkadaşlar. Bunu bu şekilde burada gördüğünüz gibi bir yüksek, bir alçak, bir yüksek. Tabii siz bunu şifrenize göre ayarlayabilirsiniz. Buraya da 3 tane boş bıraktım. 1-3 oluyor şifremiz. Buradan suyumuzu bıraktığımızda su bu boşluğa gelmiyor. O yüzden karşıdan bir tane sent atıyoruz ve boşluğu dolduruyoruz. Su buraya kadar geliyor. Burada da kalıyor. Buraya 3 tane sent attıktan sonra su buradan aşağıya geliyor. Siz buraya yanlış oldu, pardon. Siz buraya bir şekilde bir tane torç koyuyorsunuz. Bir tane de şey koyuyorsunuz. Buraya bu şekilde oluyor. Su gelip bunu kırıyor. Evet, tekrar göstereyim. Bu şekilde bunları üst üste koyuyorsunuz. Demin söylediğim gibi şuraya suyu bırakıyorsunuz. Su gitmiyor gördüğünüz gibi. Buraya bir tane sent bırakıyorsunuz. Su geçti gördünüz. Ve burada üçlü 1, 2 ve 3. Ve kapımız açılıyor. Evet, açıldı. Böyle kilitli kapı yapabilirsiniz arkadaşlar. Yapması çok kolay. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı ve likelamayı unutmayın.